Siyaset gereği öyle şeyler olur diyor. Ya siyaset gereği sen anlaşmaları kabul ediyorsun da madem öyle siyaset gereği oluyor öyle şeyler. O zaman senin kendi manevralarını aklayacak her türlü kalibren ve kabiliyetin var. İran Tel Aviv'i vururken neden tiyatro oluyor? Yani İran'ın senin gibi olması için onun da siyaset gereği hiçbir bombaya atmaması mı gerekiyor yani? Ben anlayamıyorum. Yani bu adil bir bakış açısı. Hayır. Böyle, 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 böyle. Dürüst olmadan, adil olmadan ne Türkiye temizlenir, ne siyaset temizlenir, ne de okuma yapılabilir. Okuma. Okumalar öyle. Benim söylediklerimin önemli bir kısmı niye oluyor? Çünkü ben öyle bakmıyorum senin baktığın gibi. Yani Allah işte o yüzden de bana elhamdülillah feraset veriyor. <laughs> Senin gibi bakmadığım için feraset veriyor. Şimdi düşmanım da olsa adil olmaya çalışıyorum. Benim özelliğim bu. Bak Erdoğan'ın da ben doğru yaptıklarına doğru diyorum. Yani Rusya ile bu kadar daha fazla çatışmamız istendi. Şimdiye kadar hiç topa girmedi. Doğru yaptı. S-400 alması doğruydu ama şimdi hangarda bekletmesi doğru değil.